Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kaçta kalkacağız? Gecikmeyiz inşallah.
Yok yok. Yolcular gelsin. Hemen iki dakika kontak trak.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm kaptan. Müsait mi?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam. Buyurun.
Aracı önden ısıtmışsın kaptan. Epeyce üşümüştüm. Kemiklerim ısındı. Elhamdülillah. Allah razı olsun.
Eyvallah. Bu canavar be abicim. Kontak trak iki dakikada fırın fırın.
Allah'ım salimen kavuşmayı nasip et.
Amin. Amin de. Böyle dert edecek bir şey yok. Bir saate kadar hepiniz evdesiniz be abicim.
Radyonun sesini kısar mısınız? Uyumaya çalışıyorum.
Tabii tabii. Şimdi arabanın içi böyle sıcak oldu ya. Uyku yaptı, anlıyor musun? Sen de dinlenebilirsin be abicim. Ben uyumayacağım, merak etme. Bey abicim hatim duasına mı geçtin? Allah Allah. Ya sorun yok, sakin ol. Trafik yok, bir şey yok. Korkacak ne var bu kadar anlamıyorum ki.
Korkmuyorum ki. Sadece dua ediyorum. Benim her zamanki halim.
Ha, her zamanki diyorsun. Bak benim de her zamanki halim nasıl biliyor musun? Sabah güzelce şu koçu bir temizlerim. Sonra güzel bir kahvaltı. Ardından güne başlarım. Kontak trak.
Allah Allah. Ne oldu ya? Hayırdır inşallah. Ne oldu şimdi ya? Allah Allah. Allah Allah. Ne oldu ya?
Bu kadar servis içinde bine bine buna bindim ya.
Doğru düzgün bakımını yapmazlar, asabımızı bozarlar.
Kaptan, sen bu işten anlıyor musun?
Heh. Allah'ım sen yardım et, sana sığınıyorum ya Rabbi. Bismillah. Vallahi ne diyeyim, haklısın be abicim. Biz bazen kendimizden, malımızdan biliyoruz. Kontak trak. Anladın? Ama yani şükretmek, dua etmek, biraz da tefekkür etmek lazım, evet. Sonradan Allah sınıyı veriyor insana. Ee, anlıyorsun tabii. Tabii. Bizim bugünkü duamız yolcunun duası diye nitelendirdiğimiz yolda olanların sığınması lazım gelen dua bütünleriydi. Peki siz yolculuk halinde ister sürücü olun, ister yolcu olun, nasıl dua ediyorsunuz? Ya da bir yakınınız yola çıktığında ona nasıl dua ediyorsunuz?